Haydi bismillah. Bismillah diyelim.
Geldim.
Of. Furkan üç bir yenilmişiz ya.
Hayda ya.
Wow.
Siz kimsiniz?
Şanlı Galatasaray.
Galatasaray.
Ha.
<laughs>
İsmail Çipe.
Kime yenildiniz ya öyle aniden?
Kasımpaşa.
Kas Kasımpaşa'dan da üç yemez.
Biz herkese yeniliyoruz ama ya isim, isim fark etmiyor. Geçen hafta da dört yedik.
Abi Kasımpaşa'dan da sanki üç yemeseniz mi artık ya?
Alıştık ya.
Siz de Galatasaray'sınız yani.
İşte abi.
Bir şekil çözebiliyor musun?
Lise abi.
Ona bir baktır istersen sen.
Lise, üniversite abi.
Ha lisesi var abi Galatasaray'ımızın, şanlı Galatasaray.
Kültür abi. Kültürü var.
Cim bom bom.
Ağaç köklerinden ne çıkıyor?
Şeyde mi oyna?
Bir şey çıkıyor mu ekstra?
Ağaç köklerinden bir miktar daha tahta bırakıyor. Ağaç köklerini kesmezsen bir süre sonra o ağaçlar geri büyüyor galiba.
Ha.
Ağaç da ekebiliyorsun. Büyüyor bu arada.
Hmm.
Aa, şifre. Açan şifre.
Sen şimdi Kasımpaşa'dan üç gol mü yediniz siz şimdi Galatasaray olarak?
Vallahi yemişiz ya.
Zor değil mi lan? İnsanın gücüne gitmiyor mu?
Zor ha. Yani ama alıştık işte. <laughs> Şimdi kötü tabirler kullanmak istemiyorum.
Ba Vaktinde Fener Pendik'e yenildi diye sekiz sene Fenerbahçe'nin arkasından konuşmuştuk ya biz.
Kartal Pendik gittik geldik falan diyorlar.
Ha.
<laughs> Aa hakikaten bu arada en son yerden şey yaptı.
Pendik'ten kaç yemişti Fener ya o zamanlar?
Bir sıfır mı ne ya öyle şey elendi.
bir sıfır mı? bir sıfır yenilmişti ya Fener.
Ha.
Ee, öyle çok da bir şey değilmiş yani.
Ya işte Pendik'e yenildiği
Değil tabii canım, kupa maçı sonuçta.
Pendik içler acısıydı yani bu arada.
için oldu.
Furkan al.
Pendik çok Pendik Pendik kalitesiz
Odun.
Heh, al abi.
olduğu için mi o kadar laf edilmişti Fener'e?
Evet.
Aynen.
E şimdi Kasımpaşa yenilmiş Galatasaray mesela.
Al.
Kimse laf etmeyecek değil mi?
Al. Yok.
Yok.
Aynı şey değil ki.
Ama şey aynı ligde değillerdi Pendik'le Fener.
Çifte standart abi bu ya.
Eto bunları pile yapabiliyorsun. Hani onları öyle yapıp da koyabilirsin. Çekiçini al, sağ klik yap abi.
Şanlı Fenerbahçe olsa saldırmaya yer
Nasıl yani?
Ahşap yığını yapabiliyorsun böyle mesela.
ararsınız.
elli tane biriktirip şunu şöyle saklayabiliyorsun.
Kasımpaşa olunca bir anda
Göremiyorsun
Ha,
aynı ligde değiller
ihtimal. Evet.
attım işte ya olanları.
bilmem ne.
Ha tamam. Yok öyle koyarsan düzenli durur hani şey rahat rahat kullanırız.
Gideyim sana biraz daha şey alayım.
Çünkü alamıyorum daha fazlasını.
That's what she said.
Az